Hayatlarını kaybeden sevdiklerimizle tekrar konuşabileceğimiz, sohbet edebileceğimiz, sanki hala yanımızdalarmış gibi sorular sorup onlardan tavsiyeler alabileceğimiz bir teknolojinin geliştiriliyor olduğunu ve geçtiğimiz günlerde Bill Gates'in kurucusu olduğu Microsoft şirketinin bunun patentini almış olduğunu söyleseydim ne derdiniz? Kulağa hem güzel hem de ürpertici mi geliyor? Açıkçası bana da oldukça ürpertici geldiğini söylemeliyim. Fakat bu bir şaka değil. Bilim ve teknolojiyi severek ve ilgiyle takip etmeme rağmen bazen korkutucu olduğunu düşünmeden edemiyorum. Az sonra anlatacağım teknoloji ise insanı gerçekten düşündürüyor. Hazırsanız başlayalım.
Bu onunla konuşmanı sağlayacak. Öldüğünü biliyorum ama ölmeseydi bu işe yaramazdı zaten ve merak etme, deli saçması ruhsal bir şey değil bu.
Videoya sizlere bu teknolojiyi daha iyi anlamanız açısından yardımcı olabilecek bir filmden kısa bir kesit sunarak başlamak istiyorum. Çünkü başlangıçta sadece bir film senaryosuna konu olan teknoloji şu anda gerçeğe dönüşmek üzere ve hepimizi yakından ilgilendiriyor. Aslında filmden ziyade bir dizi olmasına rağmen her bölümü birbirinden bağımsız. Netflix'te yayınlanan Black Mirror isimli dizinin Hemen Döneceğim adındaki bölümünde yaşananlar gerçekten ilginç. Bu dizi birçok bölümünde gelişen teknolojinin insanlar üzerinde oluşturabileceği sorunlara odaklanıyor ve bunu yaparken de çok iyi kurgulanmış senaryolarla karşımıza çıkıyor. Yakın zamanda gerçek hayatta yaşanmış teknolojik bir gelişmeyle Hemen Döneceğim isimli bölüm tekrardan gündeme geldi. Bill Gates'in kurucusu olduğu Microsoft şirketinin geçtiğimiz günlerde almış olduğu bir patent tüm dünyada yankı oluşturdu. Patentin içeriği ise üzerinde düşünüldüğünde gerçekten tüyler ürpertici. İçeriği ve dili sadece yetişkinlere uygundur uyarısını yaptığım filmin konusuyla ilgili bölüm açıklamasından da anlayabileceğiniz tarzda çok küçük bir spoiler verdikten sonra bizi bekleyen ve hayatını kaybetmiş yakınlarımız ile iletişim kurmamızı sağlayacak bu teknolojiyi daha iyi anlayacağız. Film, erkek arkadaşını kazada kaybeden Marta isimli genç bir kızın yaşadığı dram ile başlıyor. Fakat çok geçmeden bir arkadaşından onun acılarını giderecek bir öneri geliyor.
Ona mesaj yazıyorsun, tıpkı e-mail gibi ve sonra sana cevap veriyor, normalde olacağı gibi.
O öldü.
Bu
Marta'nın arkadaşı ona bir uygulamadan bahsediyor. Hayatını kaybetmiş yakınlarımızla konuşabileceğimiz bir uygulama. Başlangıçta gözyaşları içinde bunu çok saçma bulan ve reddeden Marta, içinde çığ gibi büyüyen özlem ile daha fazla dayanamayarak uygulamayı kullanmayı kabul ediyor.
normalde olacağı gibi.
O öldü.
Bu bir program, onu taklit ediyorum.
Hani geçtiğimiz günlerde oldukça adından söz ettiren WhatsApp sözleşmesi vardı ya, şu kişisel bilgilerimize erişebilecekleriyle alakalı olan. İşte tam da ölen yakınlarımızla iletişim kurabilmemizin kilit noktası bu WhatsApp gibi diğer her gün sıkça kullandığımız uygulamalar. Hayatımıza çok uzun yıllar önce giren sosyal medya platformlarında her gün, her saniye kendimizle ilgili veriler bırakıyoruz. Facebook'a, Instagram'a yüklediğimiz fotoğraflar, videolar, WhatsApp'ta yakınlarımıza yolladığımız sesli mesajlar, yaşanılan güncel olaylarla alakalı verdiğimiz tepkiler sonucunda attığımız tweetler, yaptığımız Google aramaları, izlediğimiz filmler, videolar, daha saymakla bitmeyecek bizi biz yapan o kadar çok veriyi dijital ortama aktarıyoruz ki, belki de davranışlarımızı, zevklerimizi, ilgi alanlarımızı yakınlarımızdan çok cansız bir bilgisayar daha iyi biliyor ve bizi daha fazla tanıyor. Bu konunun detayına geleceğim. Toparlayacak olursam, uygulamayı kullanmayı kabul eden Marta, kaybetmiş olduğu erkek arkadaşını taklit eden bir bilgisayar programından sanki gerçekten erkek arkadaşıymış gibi bir mesaj alıyor. Tıpkı hala hayattaymış ve onunla gerçekten iletişim kuruyormuş gibi. Bilgisayar programı Marta'nın erkek arkadaşının hayattayken sosyal medya hesaplarında ve uygulamalardaki tüm verilerini analiz ederek belli bir algoritmaya oturtuyor ve gelişmiş bir yapay zeka sayesinde kız arkadaşıyla neredeyse gerçeğe yakın bir şekilde sohbet ediyor, hatta kendisine özgü espri bile yapabiliyor. Bu muazzam beceriye sahip olması az önce de bahsettiğim geçmişte yapmış olduğu sosyal medya paylaşımları veya iletişim uygulamalarındaki tüm kayıtlı geçmişinden kaynaklanıyor. Ölmüş erkek arkadaşıyla yapmış olduğu bu sohbet öylesine gerçekçi geliyor ki Marta'ya adeta bunun bağımlısı haline dönüşüyor. Ve uygulamaya tabii ki yeni sürümler ve güncellemeler de geliyor. Bir sonraki aşama ise sesli konuşma.
Alo?
Alo! Tıpkı onun gibi duyuluyor.
Biraz korkutucu, öyle değil mi?
Erkek arkadaşının birebir ses tonunu taklit eden yapay zeka ile telefonda konuşmaya başlıyor. Filmin kalanıyla alakalı daha fazla spoiler vermek istemiyorum. Bu yüzden esas konumuza, yani bu teknolojinin gerçeğe dönüşme süreciyle alakalı olayımıza gelelim. Bu gördüğünüz Bill Gates'in kurucusu olduğu Microsoft şirketinin yakın zamanda almış olduğu yirmi üç sayfalık bir patent. Az önce anlattığım teknolojinin hayata geçecek olduğunun en önemli sinyallerinden biri. Patentin internet ortamında yayılmasından sonra dünya çapında gelen eleştiriler ve tepkiler üzerine Microsoft'un yapay zeka bölümü genel müdürü Tim O'Brien attığı bir tweet ile her ne kadar bunun rahatsız edici bir şey olduğunu kabul etse de ve bu teknolojiyi şu an için gerçeğe dönüştürme gibi bir planları olmadığını söylemiş olsa da patentin içeriğini incelediğinizde neden o halde bu tarz maddeler var diye sormaktan kendinizi alamıyorsunuz. Üstelik bu teknoloji üzerinde çalışan tek şirket kendileri de değil.
Patentin ana konusu görüntüler, ses dosyaları, sosyal medyadan alınan gönderiler, elektronik ortamda yapılan mesajlaşmalar ve vermiş olduğumuz tüm kişisel bilgilerden yararlanılarak yapılacak olan bir yapay zeka sohbet robotunu tanımlıyor. Ve bu sohbet robotunun tanınmış bir kişi, akrabanız, arkadaşınız, önceden yaşamış veya şu anda yaşayan herhangi bir kişi, tarihsel bir karakter, hatta kendinize ait bir robot olabileceğini kapsıyor. Microsoft'un patentinde kullanıcıların sohbet robotunu kendilerinin oluşturabilecekleri ve onu eğitebilecekleri de yer alıyor. Bu sohbet robotunun kişilerin görüntü verileri ve videoları aracılığıyla iki ya da üç boyutlu modellerinin oluşturulabileceği de patentin içinde. Yani bu robot iki boyutlu veya üç boyutlu görselden oluşan bir sohbet robotu veya hologram olabileceği gibi gerçek insan görünümlü bir robot da olabilir. Her geçen gün gelişen teknolojiyle üretilen insansı robotlar gerçeğe daha da yakın hale geliyor. Tüm bunları düşündüğünüzde kaybettiğiniz bir yakınınıza ait robotun üretildiğini, tüm verilerinin robotun beynine aktarıldığını bir hayal edin. Aynı ses tonuna sahip, aynı esprileri yapıp sorulara aynı şekilde cevap verebilen bir robot. Gerçek hayatta bir takım girişimler şimdiden başladı. Mesela sosyal medyadan ismini sıkça duyduğumuz Kim Kardashian için kırkıncı yaş gününde alınan bir hediye hayli dikkat çekici. kırkıncı yaş gününü kutlamak için yakınlarıyla birlikte bir adada toplanan Kardashian, eşi Kanye West'in kendisi için aldığı hediye karşısında gözyaşlarını tutamadı. Söz konusu hediye, Kardashian'ın on sekiz yıl önce kaybettiği babasının hologramı. Bugün Türk reklam filmlerinde de örneklerini gördüğümüz Yeşilçam oyuncularının gerçek yüzlerini bilgisayar teknolojisi sayesinde günümüze uyarlanmasının birkaç adım ötesine geçilmiş hali olan bu hediye hologram, tıpkı Kardashian'ın babasının ses tonuna, yüzüne ve mimiklerine sahip. Sanki yıllar sonra ilk defa babasıyla karşı karşıya gelmiş gibi olan Kardashian, babasının kendisi için verdiği mesajları dinlerken gözyaşlarına boğuldu. Gerçekte var olmayan ve asla söylememiş olduğu şeyleri bilgisayar yardımıyla onun ağzından duyduğu görüntüler oldukça konuşuldu. Şimdi siz hayal edin. Çok sevdiğiniz, özlemini duyduğunuz, hayatta olmayan yakınınızın bir hologramıyla veya ona tıpatıp benzeyen ve aynı ses tonunu taklit eden bir robot ile hayatınızı sürdürmek ister miydiniz? Böyle bir durumda kendinizi nasıl hissederdiniz? Bir başka teknoloji şirketi olan Luca'nın kurucu ortaklarından biri, hayatını trafik kazasında kaybetmiş olan arkadaşı Mazurenko ile kendisi arasında geçen sekiz bin satırlık kısa mesajları kullanarak arkadaşının konuşma stilini taklit eden bir sohbet robotu üzerinde çalışma yaptı.
Tıpkı bu konu üzerinde yoğunlaşan tüm diğer bilim insanları gibi. Bu projenin peşinde olan teknoloji şirketleri ölen yakınlarımızla konuşabileceğimiz uygulamaların temellerini attılar. Öyle ya da böyle bu tarz sanal gerçeklikle karşılaşacağız gibi görünüyor. Bilim ve teknoloji doğru kullanıldığı sürece muazzam bir şey. Fakat hayatlarını kaybetmiş ve bu dünyada görevlerini tamamlamış kişileri tekrar sahte bile olsalar geri döndürmek sosyal ve psikolojik anlamda sizce ne kadar doğru? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Ve Mark abinin bir sözüyle bitireyim. Sanal gerçeklik bir zamanlar sadece bir bilim kurguydu. İnternet bir zamanlar rüyaydı. Tıpkı bilgisayarlar ve akıllı telefonlar gibi. Kabul edelim ki gelecek geliyor.